Geçtiğimiz yıl altmış altı dönüm üzüm arazisine kurduğu yaban mersini bahçesiyle elli beş ton ürün elde eden ve üç ülkeye ihracat yapan kadın girişimci bu yıl yedi ülkeye ihracat yapmaya başladı. Topraksız tarımla yetiştirilen yaban mersinleri hem Alaşehir için üzüme alternatif yeni bir ürün hem de tarım işçilerine ek gelir kapısı oldu.
Alaşehir'in ilk ve tek yaban mersini bahçesine hoş geldiniz. Ee, bu sene ikinci hasatımızı yapıyoruz. Mayıs sonundan Temmuz sonuna kadar sürecek olan hasat dönemimiz başladı. Burada günde yüz altmış ila iki yüz kişi arasında e, yövmiyeci arkadaşla hasatı gerçekleştiriyoruz. Kadınlarımız elleriyle tane tane meyveyi topluyor. Erkeklerimiz toplanan dolan kasaları e, gölgeye çekiyor. Bu süreç sabahtan öğlene kadar sürüyor. E, topladığımız meyvenin çoğunu ihracata yönelttik. Geçen sene elli beş ton mal almıştık. Bu sene hedefimiz bu rakamı da geçmek. E, İhracat sevkiyatlarımızı uçakla gerçekleştiriyoruz. Alaşehir'de gümrüklemesi tamamlanıyor ki bu bizim için büyük bir avantaj. Sonra havalimanına teslim ediyoruz ve ilgili ülkelere gidiyor. Bu sene Singapur, Malezya, Hong Kong, Tayland, Mauritius gönderim yaptık. Şu ana kadar geri dönüşler çok çok olumlu oldu. Müşteri memnun. Türkiye'de blueberry yetiştirildiğini bilmiyorduk, yaban mersini yetiştirildiğini bilmiyorduk diyen müşteriler şu an abonesi oldu. Tekrar ve tekrar sipariş geçiyorlar. Bu bizim için büyük bir kıvanç. Paketleme e, tesisimizde de elli kadar kadınımız çalışıyor. Bunlar e, şalede tüketilen ürünler olduğu için tek tek e, yüz yirmi beş gramlık şalelere koyuyorlar, tartıyorlar, paketliyorlar, ambalajlıyorlar.